Tişörtümden de anlaşıldığı üzere bugünkü konumuz Hot Wheels. Ama sadece Hot Wheels değil. Hot Wheels'in en özel serisi Fast and Furious. Evet, bugün Fast and Furious modellerini inceleyeceğiz. iki bin yirmi beş yılında çıkan ve daha önce aldığım, açmaya fırsatım olmayan setler vardı. Onları şimdi hep birlikte topluca bir açılış töreni yapacağız burada. Tabii bunları da açacağız. Hani onları gösterdi, kapalı sakla falan diye düşünmeyin. Bizde kapalı yok. Bunlar da açılacak. Başlayalım mı? Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bakın burada böyle bir şey var. Bu Hot Wheels değil ama bunu Hot Wheels üretmiyor. Hot Wheels üretsin diye biraz çabaladık ama yapmıyorlar. Bu modeli Hot Wheels'in üretmesi lazım. Tabii bunun haricinde bir de More Exclusive Spider var. Onu da istiyoruz. Roman Pearce'in aracını bu koleksiyonda mutlaka mutlaka olması lazım. Tam emin değilim ama iki araçta da muhtemelen body kitlerinden dolayı ve tasarımlarından dolayı lisans problemi var. Yani Fast and Furious filminin lisansları var ama Veilside body kitinin lisansı yok. Bir de More'un yapıldığı muhtemelen firmanın lisansı yok Hot Wheels'in elinde. Ondan dolayı araçlar yapılmıyor diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda belki alırlar. Aldıkları zaman biz de görürüz. Nerede benim neşterim? Başlıyoruz. Şöyle bir set almıştım. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Bu seti aldım ama vaktim olmadı açmaya henüz. Bugüne kısmetmiş. Şöyle tekrar göstereyim seti size. Bundan başlayalım. Setin ilk aracı Honda Civic. Bu araç normalde bu renk değil filmde de sanki. Hadi neyse, aldık kabul ettik diyelim. Evet, ilk aracımız Honda Civic E G. Güzel bir kasası var. Body de güzel. Bakın kaputta da güzel bir havalandırma mevcut. Ön tamponlar da gayet güzel bu araçta. İçinde gözükmez ama mümkün değil de. Yine de şurada şansımı deneyeceğim. Belki gözükür. Ses sistemi var. Aracın altı da metal, üstü de metal. Yani komple metal metal bir araç. Buna bir kauçuk teker takılmış olsaydı premium olacaktı. Ama kauçuk teker takılmamış, premium değil. Hemen onu buraya koyalım. Ve ikinci aracımıza geçelim. İkinci aracımız Acura Integra. Bunu da uzun zamandır yapılmasını bekliyordum. İstediğim bir arabaydı. Daha önce custom'ını gördüm ama almamıştım custom modelini. İkinci aracımız Acura Integra. Tam bir Galatasaray bayrağı. Hemen üzerine bir bayrak koyarsanız direkt Galatasaraylı olur. Bakalım detayları nasıl. Far detayları güzel. Logo da yapılmış. Şaşırdım. Stopları falan da güzel aracın. Bakın şöyle göstereyim. Yani uzun zamandır beklediğim bir araçtı bu. Beklediğimize değmiş. Güzel yapmışlar. Aynasından farına, stopuna hepsi var. Bunun altı metal değil sadece. Bu üstü metal, altı plastik bir model ama detaylı olması güzel. Üçüncü aracımız Datsun. Yine uzun kart serisinden devam ediyoruz. Hemen Datsun'u da açalım. Üçüncü aracımız Datsun iki yüz kırk Z. Hemen önce bir incelemesini yapayım. Çünkü ben de sizle beraber inceliyorum araçları. İnceleyip ona göre bilgi vereyim. Far detayları mevcut. Güzel olmuş farları. Stop da var. Stopları da iyi. Ayna yok. Ayna olsa daha güzel olurdu ama boyası güzel. Bir ufak tefek ufak tefek şeyler var ama genel olarak kalın bir boya atmış. Kalın boya atıldığı zaman daha parlak oluyor arabalar. Bu da bizimle.
Evet, diğer aracımız Chevy Nova. Bunu da çok beğeniyorum. Bu Chevy Nova modelini daha önce de çıkarmıştı Hot Wheels. Ben emin olamadım aldım mı almadım mı diye. Bakmaya da üşendim. O yüzden direkt set bulmuşken set almıştım bunu. Hemen bakalım. Oo. Güzel güzel. Araçta ön far ve ızgara dekalleri mevcut. Güzel yapılmış. Rengi zaten direkt altın yaldızlı. Boyası da güzel. Yan şeritlerine kadar yapmışlar. Evet, yan şeritlere de bakın, metal yan şeritte geçmiş arabaya. O da güzel. Arkasındaki hem orta kısım hem de stop detayları da iyi. Güzel araba, bakayım. Evet, yere de basık. Bu da güzel. Bu incelediğimiz araçların filmdeki sahnelerin hepsini hatırlayamıyorum ama bulabildiğim kadarını mutlaka videoya ekleyeceğim. Muhtemelen şurada bir yerde olur. Şuraya koyarım onu. Oradan bakarsınız. Şu tarafa da arabaya koyarım. Üstte de diğer arabayı incelemeye devam ederiz diye düşünüyorum. Bu da Bugatti. Bugatti modelimizi de hemen açıyoruz. Yani öncesinde bu film sahnelerini bulup tek tek onlar hakkında da bilgi vermek isterdim ama öyle bir vaktim olmadı. Çünkü biraz uzun bir işlem o. Tek tek hatırlayamıyorum yani bütün filmi izledim ama defalarca ezbere bilmiyorum. Bakalım detaylar bunda nasılmış. Bugatti Veyron. Tek eksiği var. Renk çok güzel. Far kısmı da iyi. Stoplarını gri yapmışlar. Sanki kırmızı nokta olsa daha güzel olur bunun stopları. Çünkü Bugatti deyince o kırmızı stoplar olacak ya. Onu arıyor. Ama logosu falan da var. Logo kısmı da iyi. Bu da iyi. Bu da olur. Bunu da yerine koyduk. Evet, ilk setimiz bitti. İlk seti incelediğimize göre ikinci sete geçelim. İkinci sette şöyle bir durum var. Şimdi bu sette normal şartlarda şöyle bakın, arkada gözüktüğü gibi beş tane araba var. Arabaların birincisi R X yedi, ikincisi Dodge Charger, üçüncüsü Alfa Romeo Giulia, dördüncüsü de Chevy Impala. Şimdi bunu komple kapalı paket olarak gösteremiyorum size çünkü setteki iki arabayı daha önce de üretti ve ben onları daha önce almıştım. Aynı arabadan da tekrar tekrar almanın bir anlamı yok çünkü kartonetleri atıyorum, arabalar bende kalıyor. Aynı arabadan yan yana yan yana koymayayım, odada yer yok zaten. O yüzden burada tek tek ilerleyeceğiz. Öncelikle birinci aracı gösteriyorum. Birinci araç R X yedi. Evet, birinci araçla başlayalım. Birinci araç dediğim gibi daha önce de çıktı, üretilmişti. Çoğu kişi de görmüştür bunu. Güzel bir kasa, güzel bir dekal ve güzel bir rengi var aracın. Yani bayağı detaylar iyi yapılmış. Stop detayları, arka logolar, ön farlar kapalı ama alttaki sis farları, sinyaller, dekalleri ve özellikle şu yandaki dekal. Özel, ya ben bu çapraz dekali çok seviyorum ya. Çapraz dekal çok güzel duruyor arabalarda. Böyle bir arabam olsa ben de yapardım. Güzel bu. Birinci aracımız bu. İkinci aracımız Nissan Skyline R otuz iki. Simsiyah bir araba, simsiyah bir jant. Hemen incelemesini yapalım. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi simsiyah, böcek gibi.
Ön detayları çok güzel aracın yapılmış. R otuz ikide çok nadir oluyor ya bu bütün detayların olması. Arkada mevcut. Ama buna bu jant yakışmış. Yani jantını asla değiştirmek istemeyeceğim bir araba olmuş. Güzel. Evet, ikinci aracımız tamam olduğuna göre üçüncü aracımıza geçelim. Dodge Charger üçüncü aracımız da bu. Üçüncü aracın açılış operasyonunu başlatalım. Evet, Dodge Charger. Bu kasayı daha önce Hot Wheels yapmıştı zaten yine premium olarak. Sanırım yeşildi o araçta. Evet, yeşil bir araç çıkarmıştı. Body çok güzeldi. Bunda ondan farklı olarak onda yoktu sanırım bu. Bakın şimdi far var ve kaputun üzerindeki detaylar mevcut. Arka kısım. Aynen, Fast and Furious serilerine biraz daha özen gösteriyor Hot Wheels ya. Ve ben bu durumdan memnunum. Bu da güzel bir araba. Bunu da hemen geçiyoruz. Oraya arabaları koyduk. Ve serinin son arabası. Tam benlik ya. Rengi çok benlik olmasa da kasa tam benlik. Peki rengin güzelliği. Tam bir erkek arabası değil mi ya? Ciddi bir erkek arabası olmuş. Filmde bu araba neredeydi ya? Hatırlayamadım bunun sahnesini. Bu araba var mıydı? Mor bir. Genelde Dominic Toretto'nun bineceği tarz arabalar ama mor. Bilemedim. Dominic Toretto mor arabaya biner mi? Bakacağız, filmi inceleyeceğiz, göreceğiz. Binmiş mi binmemiş mi? Yine bir diğer setimiz de şu. Fast and Furious setinde. Bundaki araçlar da sırasıyla Supra, Koenigsegg, Hammer'ın Jeep'i vardı. Palamut diye geçiyor. Palamut diyorum ben buna. Palamut vardı ve bu vardı. Bu setteki Supra'yı almadım. Çünkü Supra daha önce çıkmıştı yine. Ya birebir aynı araba. Neden alayım iki tane aynı arabayı? Supra bu. Mat turuncu renkteydi. Daha önce alanlar bilir bu arabayı. Hatırlarlar zaten. O zaman da çünkü yeni çıktığında bayağı zor bulunan bir arabaydı. Bayağı herkes aramıştı bu arabayı. Umarım bu sefer bulmuşsunuzdur. Supra böyle. Supra'yı hemen hızlı geçiyorum. Nasıl olsa daha önce görülmüş bir araba. Hemen diğerine geçelim. Nissan iki yüz kırk. Bunun da bir sürü varyasyonu çıktı daha önce. Farklı farklı jantlarla birkaç tane yapıldı da ben bu jantlı olanını bulamamıştım. Yoktu bende. Bu jantlı olanı da bulduk. Sonunda bunu da bulduk ve aldık. O yüzden açacağım. Çünkü siyah jantlısı var ama siyah jantlısını istemedim. Evet, iki yüz kırk S X. Şimdi bunda S on üç, S on dört, S on beş diye bir sürü araç var. Bu S on dört olanı.
S on beş zaten Silvia diye geçiyor biliyorsunuz. Onun arkası da farklı, önü de farklı biraz bundan. Bu krom jantlısını bulduk sonunda. Neyse ki krom jantlıyı da bulduk. Bu da tamam. Bunu da artık yerine koyabiliriz. Zaten Fast and Furious serisinde çok fazla eksiğim kalmadı. Birkaç araç var eksikte. Onları da yavaş yavaş tamamlıyoruz. Az kaldı. Videoyu izleyenler, bir de beni takip edenler bakalım tahmin edebilecek mi? Sizce bendeki Fast and Furious araçlarından hangisi eksik? Derken sonunda buldum dediğim bir araba. Bu arabayı uzun zamandır arıyordum. Çok uzun zaman aradım hem de. Neyse ki bulduk. Sağ olsunlar, bir de benim için kapalı paket saklamışlar arabayı yıllarca. Güle güle paket. Bunu saklayacağım ama hatırası olsun. Arabayı pakette saklamanın çok da bir esprisi olmuyor sanırım. Paketten açtığım araba çizik çıktı. Hem de çok alakasız bir yeri çizik ya. Ön camında çizik var arabanın ya. Nasıl çizildi acaba ön cam arabanın? Ön camı görüyor musunuz? Ön camı çizilmiş. Neyse, bunun regular modelini bulduk. Umuyorum ki Hot Wheels yakında bunun premium'unu da çıkartır. Zaten kasa var elinde nasıl olsa. Biz de regular'ın yanına bir tane de premium koyarız diyorum. Ve Fast and Furious iki filmindeki Gold Supra'yı yerine alıyoruz. Setten devam edelim. Daha deminki setin üçüncü aracı. Koenigsegg G G X R. Hemen G G'yi de açalım. G G, G G, G G, G G X R. İşte bak, arabaları sırf bu yüzden açmayı seviyorum. Paketteyken bu araba siyah gibi duruyor. Gri gibi duruyor. Bu arabanın rengi yeşil. Bakın şöyle yakından göstereyim. Belki gözükür. Daha doğrusu tam yeşil de değil. Böyle ışıkta renk değiştirebilir. Antrasit diye isim geliyor rengi. Antrasit de değil. Bunun bir adı vardı. bin dokuz yüz seksen dokuz doksan model Mercedes'lerde bu renk vardı. Ve ışığa göre renk değiştiriyordu araba. seksen dokuz ya da doksan yılında üretilen E kasa Mercedes'lerdeydi. Ben biliyorum rengini ama ismini hatırlayamadım. Neyse, siz hatırlarsanız söylersiniz, biz de öğrenmiş oluruz. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Güzel, güzel, güzel. Bütün detaylar bunda da var. Aynaları nasıl? Aynaları da güzel. Şöyle karşıdan bakınca aynalar gözüküyor ya. Güzel durmuş. Hot Wheels tişörtüm nasıl? Hot Wheels tişörtümün üzerinde hangi model var? Hadi bakalım. Bu model hangisi? Böyle göstereyim. Bu araba hangisi? Bilenler yazsın. Bir yerinde yazıyor olabilir mi acaba? Hiç bakmadım da. Belki de yazıyordur. Hadi bir. Ben de videoyu izlerken öğreneyim. Bu da Palamut. Bu Dominic Toretto'nun arabasıydı. Bunu biliyorum. Burada beklediğim araçlardan da bayağı çıkacağını duyduğumda çok sevinmiştim bu arabaya. Çünkü bunun bende bir yirmi dördü de var. Rengine bakayım. bir yirmi dört ile hemen hemen aynı renk olmuş. Evet. Jantlar da güzel. Yani araba tam olmuş ya. Olmuş olmuş. Olmuşsun.
Tekrar bakasım geldi. Şimdi yeni bir kasa görünce hemen heyecanlanıyorum. Ben bir iyice bir detaylı ben de inceleyeyim. Aynen. Bir tık. Yani artık şey olur ya, hani bir, bir şey bulalım derler ya. Tekerlekler biraz içe gömük ya şöyle. Az daha dışarıda olsaydı sanki daha mı iyi olurdu? Bakayım. Aynen. Tekerlekler biraz daha kalın olsa süper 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 olurdu. Ama şu an süper süper. iki süper. O zaman üç süper olurdu. Derken son bir set daha var ama öncesinde yine zor bulduğum bir arkadaşı daha açalım. Bu arabayı da hatırlarsınız. Fast and Furious iki filminden. Yine iki tane Fast and Furious iki filmindeki başlangıç yarışındaki aracı yıllardır bulamıyordum. İkisini de aynı anda buldum. Neyse ki buldum. Hatta bunun abarttım bir de bir yirmi dördünü de buldum. Onu da bulamamıştım. Mükemmel ya. Mükemmel değil misin sen? Ciddi manada mükemmel ya. Çok güzel. Çok tatlı bir araba. Dekalleri de güzel, rengi de güzel, jantları da oturmuş. Olmuş. Neyse ki buldum ve bulduğuma çok sevindim. O zaman bulduğuma sevindiğim araçlarından devam edelim. Bir tane daha açalım. Bir adet Nissan iki yüz kırk S X S on dört daha. Bunu da hatırlamıyorum filmini ama arabayı biliyorum. Yani şeyi hatırlamıyorum. Hangi filmde olduğunu hatırlamıyorum. Ama araba bende var. O bilgi mevcut. Sadece nereden mevcut olduğunu hatırlamıyorum. Buluruz. Onu da şuraya şuraya koyacağım şöyle. Şöyle yapayım, tam yerini belli edeyim. Bak tam şuraya koyacağım. Parmakın ucunda. Parmakın ucunda. Güzel araba. Çok güzel araba. Sanki böyle bakınca Tokyo Drift'teymiş gibi hissettirdi bu araba niyeyse bana. Tokyo Drift olabilir mi bu araba? Tokyo Drift'te misin sen? Neredesin? Vallahi güzel ya. Bak bu seride hiçbir tane detaysız araba çıkmadı daha karşımıza. Derken cart diye çıkıyormuş. <laughs> Çıktı. Ama çıksın ya. Bu da çıksın bir zahmet ya. Yani şu arabayı buldum ya. Boş ver. Şey çıksın. Bu da dekalsiz olsun. Detaysız olsun. Dekalsiz diyorum. Hep dekal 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 diye diye dekal değil detay. Rip Brian O'Connor. Şimdi şey Müslüman olmadığı için Allah rahmet eylesin demeyelim. Rip. Seni de buldum sonunda. Arka tamponda Universal Studio yazıyor.
Filmi çeken de tampona reklam koymuşlar. Güzelsin, güzel. Tamam, bunu da bulduk. Bu da bulduğumuzda sevindik. Mutlu olduk. Tabii paketi de attı. Gelelim videonun en bomba setine. Uzun yıllardır beklediğim Fast and Furious arabalar oldu da bir arabayı bu kadar uzun beklememiştim yani. Birinci filmdeki kullanılan arabayı daha yeni çıkarttılar. Ve o meşhur Honda Civic sonunda geldi. Evet. Şimdi bundan bir tane bulduk. İşin yoksa git bundan şimdi iki tane daha bul. Mecbur. Film serisi yapıyorsan filme göre yapacaksın. Honda Civic'i buraya koyuyorsan üç tane koymak gerekiyor. De şimdi gidip de üç tane Honda Civic için üç tane set almak da istemedim. Sonra öbür arabaları ne yapacağız? Satmıyoruz da. Birilerine hediye etsek onlar da der ki abi setin içindeki arabayı alıp da mı hediye ediyorsun? O da olmaz. Çekilişe de gitmez. Merhaba Honda. Yuvana hoş geldin. Önce ben inceleyeceğim. Önce ben. Sadece tek bir şey var, o da spoiler. Spoiler plastikten yapılmış. Tamam, şekil vermek için güzel olmuş. Bir de bağımsız parça olması da iyi olmuş da bu plastik de boyanabiliyor. Bunu da siyaha boyasalarmıştı. O zaman mük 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 olurmuştu. İşte karşınızda meşhur Honda. Seyir keyfiniz bol olsun. İnşallah herkes bundan üçer tane bulur. Alın buraya koydum. Şuraya koydum bu sefer de. Orada orada şurada. Orada izleyin. Honda'yı açtığımıza göre şimdi gelelim ikinci aracımıza. Tokyo Drift Lancer. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Bu da onlardan. Bunda şöyle bir durum var. Bunu daha önce regular olarak üretti. Premium'unu bekliyorduk sadece. Premium'u da geldi. Neyse ki. Yani o yüzden çok aşırı uçmadık yani oh be sonunda geldi diye. İlk geldiğinde uçmuştuk. Regular geldiğinde. Çünkü Regular'da da güzel olmuştu. Hani jantlarını mantlarını güzel yapmışlardı o zaman da, ben beğenmiştim. Şimdi karşılaştırma yapacağız. Regular ve Premium arasındaki fark nedir? Önce Premium'una bakalım. Şimdi Premium'da tabi jantlar ve lastikler mükemmel. Ön detaylar mükemmel, yan detaylar mükemmel, arka detaylar mükemmel, üst detaylar mükemmel. Her şeyle mükemmel. Alalım bunu yanına. Şimdi şöyle tutalım. Bakın. Görebiliyor musunuz farkı? Renk farkı var. Yeni çıkan model kıpkırmızı, bir önceki bir açık tonda. Ondan sonra spoiler farkı var. Yeni aracın spoiler üst kısımları siyah, diğerinki full kıpkırmızı. Sonra bakalım detaylarda.
Premium'un detayları biraz daha iyi basılmış. Dekal kalitesi daha yüksek. Vernik biraz daha iyi muhtemelen. Ondan dolayı böyle olmuş. Ama eksiksiz olarak var. Arkaya bakalım. Lancer logosu biraz farklı. Bu daha koyu, bu daha açık. Ön kısma gelince, ön kısma gelince işin rengi değişti. Bakın. Bakın tamponunu görüyor musunuz? Biz kıpkırmızı dümdüz tampon var. Diğerinde gerçeğinde olduğu gibi yandan gelen dekal ön tampondan tamamlayıp arkaya tekrar gidiyor. Yani iyi ki premium'unu yapmışsınız. Teşekkürler Hot Wheels. Regular ve Premium'u da yan yana çektiğimize göre diğer aracımıza geçelim. Bu arkadaşı zaten herkes biliyordur. Çok güzel bir araba, mükemmel bir Porsche ama daha önce de bu yapıldı. O yüzden bunu böyle atıyoruz ve burada açılmışı var diyoruz. Çünkü bunu o zaman da set almıştık, şimdi set aldık. Çünkü bunu tek tek vermiyorlar. Set almamız gerekiyordu. Yeni arabalar olduğu için. Yoksa bunu almazdım. Neyse, kasa güzel. En kötü ihtimalle bunu custom bölümüne göndeririz. Gayet başarılı bir araba. Çok detay vermeyeceğim zaten. Herkes biliyor bu arabayı. Çok da zor bulunan bir model değildi. O zaman da setin orta seviyelerinde bir arabaydı. Şimdi gelelim yeni bir kasa. Toyota Chaser J Z X yüz. Bunu da filmini hatırlamıyorum ama arabaya baktığım zaman muhtemelen Tokyo Drift'tir. Böyle bir araba Tokyo Drift'te kullanılır diye tahmin ediyorum. Bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Abdurrahman Kaya. Bakacağız. Diyor ya. Bakacağız. Ya, araba harbiden şey ya. Direkt yani böyle Tokyo sokakları için yapılmış gibi duruyor. Eğer bu Tokyo Drift değil de başka filmde kullandıysa ben bayağı böyle olabilirim. Ya da şey de olabilirim. Bu da olabilirim. Çünkü yalnız araba Mercedes'e benzemiyor mu eski kasa ya? Ben mi benzetiyorum? Detaylar. Oo, farlara bak, ne güzel farlar var. Farlar çok güzel. E işte bak, arka stopları da Mercedes eski kasa C'ye benziyor. Bu muhtemelen Mercedes'in Japon versiyonu. Ama güzel. Yalnız bayağı da ağır bir araba. Büyük çünkü. Evet, diğer arkadaş da bu. Lamborghini. Lamborghini Gallardo L P beş yüz yetmiş dört Superleggera. Arabanın ismini okuyana kadar video bitti. yedi sekiz tane daha harf koysaydınız ya üstüne böyle. Arabanın dört beş tane de rakam olur. Bundan da vardı. Bunun daha da mı altmış rengi acaba? Dur diğeri. Bunu o zaman da garipsemiştim. Şimdi arabaya gold yapmışlar ama tam gold da yapmamışlar. Şeffaf boya kullanmışlar direkt zaman üzerine. O yüzden her yerinde böyle gri gri çizgileri falan gözüküyor. Farklı olmuş. De biraz şey olmuş işte. Alttaki pütürler belli oluyor arabada. Ama olsun. Yine de değişik olmuş. Değişik arabaları her zaman severiz. Bu da böyle bir arkadaş. Bunu da yerine koyduk. Fast and Furious serisindeki yeni aldığımız arabaları tamamladık.
Maket bıçağıyla işimiz bitti. Yerine koyalım. Gel bakalım Tokyo Drift. Hot Wheels bize bundan yapar mısın? Lisansı bence alabilirsin ya. Wayside'la görüşürsen verirler diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel ya. Bu araba mükemmel ya. Bunu herhalde bir tek Hot Wheels almadı lisansını ya. Markalar aldı. Mini G T aldı. Onun haricinde Tarmac aldı. Time Micro zaten vardı. Daha önce bir markada daha vardı. Hatırlayamadım. Şu araba şurada duruyor. Üşendim şu an kalkıp bakmaya. Bir marka daha üretti. Hatta hepsini önce o üretmişti. O yüzden de daha pahalıydı. Hot Wheels almadı ya. Hot Wheels bunu alır mısın? Bunu da al. Seriyi tamamlayalım. Buraya koyalım. Evet. Aynı soruyu tekrar soruyorum. Fast and Furious araç koleksiyonumda eksik olan iki tane araba var. Full seriden sadece iki araba eksiğim kaldı. Sizce bu arabalar hangileri? Evet, videomuzun sonuna geldik. Şuraya iki tane araba koydum. Filmin en ikonik iki aracını. Bakalım bu modellerin üreticisi sizde kim? Hot Wheels değil. Onu söyleyeyim. Başka bir firma tarafından üretildi. Custom da değil. Videomuzu beğendiyseniz butona basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Onun haricinde modellerinize ve kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.